Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ezilmeden tane tane kayısı reçeli tarifi hazırladım. Sizler de cam gibi parlak tam kıvamında reçel hazırlamak istiyorsanız tarifimi dikkatli bir şekilde izlemeniz yeterli olacaktır. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Öncelikle tarifim için bir kilogram kayısıyı bol suda güzelce yıkadım. Şimdi kayısıları elimle ortadan ikiye ayırarak çekirdeklerini temizliyorum. Tarifimde çok fazla olgunlaşmamış kayısıları tercih ettim. Sizler de çok fazla olgunlaşmamış kayısıları tercih ederseniz reçeliniz tane tane olacaktır. Ayrıca ben kayısıları ortadan ikiye ayırarak reçelimi hazırlamayı tercih ettim. Dilerseniz sizler kayısıları bütün olarak bırakabilirsiniz. Dilerseniz de daha küçük parçalara ayırabilirsiniz. Kayısıları çekirdeklerinden ayırdıktan sonra tenceremin içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine biraz şeker ekliyorum ve tekrar kayısı ekliyorum. Bu şekilde kat kat tencereye kayısı ve şekeri eklerseniz şeker bütün kayısılara temas etmiş olur. Tarifimde üç su bardağı şeker kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Şimdi tencerenin kapağını kapattım ve buzdolabına kaldırdım. Bir gece boyunca buzdolabında beklettim. Kesinlikle içerisine su eklemedim. Görmüş olduğunuz gibi kayısılar güzelce suyunu saldı. Bu aşamada e, karıştırmıyorum ve reçelimi hazırlamak için hemen tenceremi ocağıma götürüyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Orta ateşte tencerenin kapağını kapatmadan reçelimi kaynamaya bıraktım. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir çay kaşığı tereyağı ekliyorum. Bu sayede reçelimiz kaynarken çok fazla köpüklenmeyecek ve reçelimizi hazırladıktan sonra cam gibi parlak bir görünümü olacak. Sizlerin de mutlaka tereyağı eklemenizi tavsiye ederim.
Reçel ilk kaynamaya başladıktan sonra çok fazla köpüklenebilir. Bu aşamada kesinlikle köpüğünü almayın. Çünkü bu köpük şekerin köpüğüdür. Reçeli hazırladıktan sonra üzerinde yine köpük olursa o aşamada kaşıkla üzerindeki köpükleri alabilirsiniz. Ben reçelimi yirmi dakika kısık ateşte kaynattıktan sonra içerisine bir çay kaşığı limon tuzu ekledim ve dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi reçelimiz tane tane oluyor. Kayısı reçelini hazırlarken kesinlikle ama kesinlikle çok fazla karıştırmayın. Eğer çok fazla karıştırırsanız kayısıların ezilmesine sebep olursunuz. Limon tuzunu ekledikten sonra reçelimi on dakika daha kısık ateşte kaynattım. Şimdi üzerindeki köpükleri kaşıkla alıyorum. Reçelimin kıvamını kontrol etmek için buzdolabına bir tane tabağı önceden koymuştum. Tabak iyice soğudu. Şimdi reçelin suyundan tabağın içerisine aldım. Bir beş dakika daha beklettikten sonra kıvamını kontrol ediyorum. Reçelin kıvamı tam da istediğim kıvama gelmiş. Soğuduktan sonra biraz daha koyulaşacaktır. Reçelimi ocaktan aldım. Şimdi yemek için bir tabağa ayırıyorum. Kalan reçelimi de kavanozlara doldurarak kış için saklayacağım. Reçelimi toplamda otuz dakika boyunca kısık ateşte kaynattım. Görmüş olduğunuz gibi reçelimiz cam gibi parlak ve tane tane oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce haberdar olursunuz. Reçelimin bir kısmında kavanozlara doldurduktan sonra kavanozların ağız kısımlarını peçete ile temizliyorum. Daha sonra da kapaklarını kapatıyorum.
Tarifimi bütün püf noktaları ile anlattım. Yine de aklınıza takılan bir kısmı olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Tabağa almış olduğum reçeli buzdolabına kaldırdım ve iki üç saat boyunca buzdolabında beklettim. Şimdi kıvamını kontrol ediyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Kesinlikle hazır satılan reçelleri aratmıyor. Rengi, kıvamı tam yerinde oldu. Kesinlikle de reçelimiz dağılmadı. Tane tane olduğunu da görüyorsunuz. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.